Selim. Selim, duyuyor musun beni? Sakin ol Selim. Kendine gel lan, sakin ol Selim. Selim, sakin ol. Selim.
Eğer ben çocuğuma sahip çıkarsam o torbacı da gelip bok satar o pisliği ona.
Tövbe et. Yoksa yanarsın. Ulan bunların hepsini öldürmek lazım diyen kimdi? Şimdi geri vitese mi takıyorsun?
Kardeşim bak bu herifler şeytan. Yamyam bunlar, insan eti yerler ya. Bitmeyecek kardeşim, birini gebertsen diğeri gelecek.
Farklı bir hikayem yok. Zorla evlendirilmek istenen ve evden kaçan bir kızım. Artık kimseye güvenmiyorum. Belki de kalbim bu yüzden ağrıyor.
Sadece senden tek bir şey istiyorum. Beni vur. Şimdi.
Tövbe et lan!